Bugün Urfa'yı terk et.
Senin karın beni arayıp tehdit etti.
Yıldız'dan uzak dur.
O yıldız sensin demek ha?
Ben bu evliliği daha fazla sürdürmek istemiyorum.
Halef Köklerin Çağrısı yeni bölümde olaylar hız kesmeden devam edecek. Yıldız cephesinde beklenmedik bir gelişme yaşanacak. Okulda tanıştığı yeni biri Serhat'ın dikkatini çekecek ve bu durum Serhat'ı kıskançlık krizine sürükleyecek. Yıldız'ın hayatına giren bu kişi dengeleri altüst ederken Serhat kontrolünü kaybetmeye başlayacak. Melek tarafında ise çok daha sarsıcı gerçekler ortaya çıkacak. Serhat, Melek'e boşanma davası açarken baba olacağını öğrenecek. Bu gerçeği öğrendikten sonra Melek'in peşini bırakmayacak, ancak Melek tüm ısrarlara rağmen geri adım atmayacak ve kararlılığını koruyacak. Tüm bu yaşananlar sırasında Melek ve Yıldız kardeş olduklarını öğrenecek. Bu büyük sır herkesin hayatını kökten değiştirecek. Yeni bölümde sürpriz gelişmeler peş peşe gelecek. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.